Arkadaşlar selamlar. Uzun zaman olmuştu bu top 10 listemizi güncellemeyeli. O yüzden bir tekrardan bir video yapalım, güncelleyelim istedim. 10 tane karakter çıkardım. İşte top 10'a girebilecek. Tabii ki bunlarla sınırlı değil iyi karakterler, biliyorsunuz ki. Oyunda birçok iyi karakter var. Fakat bu 10 karaktere ekstradan bir dikkat etmemiz lazım diye düşünüyorum. Gerek kırmızı yıldız, gerek ekipman açısından olsun. İşte karanlık boyuttur, arenadır, şunları bunları düşündüğümüzde genel bir 10'luk liste yaptım yine. Bunu önceki aylardaki listelerle de kıyaslayabiliriz. Biraz karakterler değişti. Çok da bekletmeden girelim istiyorum. Şimdi öncelikle şunu tekrar hatırlatayım. Benim bütün videolarım zaten bu şekilde. Bu 10'a koyduğum karakterleri 1'den 10'a kadar gideceğiz ama bu hiçbir şekilde sıralama değil. Yani 1'deki karakter 6'dakinden iyi değil ya da 6'daki karakter 1'den daha iyi değil. Bunlar farklı farklı alanlarda farklı farklı becerileri olan karakterler. Bu bilginiz olsun diyorum. Ve birinci karakterimize giriyoruz. Açıkçası son zamanlarda biraz düşüşte olduğu için koysam mı koymasam mı bilemedim ama yine de şöyle bir onluk liste çıkarınca ona girdiğini fark ettim. O da arkadaşlar Spider Weaver. Şimdi Spider Weaver'a gelelim, birazcık konuşalım onunla ilgili. Şimdi herkes de bu zaten 7 yıldız oyunun belli bir zamanda bug olduğu için vardır diye düşünüyorum. 6 kırmızı yıldız yoksa eğer edinmenizi tavsiye ederim. Özellikle Cosmic Cruise'de çok fazla işinize yarar. Bunun dışında da çok faydalı bir karakter. Yine de olması lazım. Savaşta olsun, şey olsun. Yani rakibinizin kısacası aslında mis geçmesini, ıskalamasını sağlayan bir karakter biliyorsunuz. Gerek ultisiyle gerek özel yeteneğiyle olsun. O yüzden arttırmanız lazım. En son yaptığım infografiklerden, daha doğrusu zaten bir tane infografik yaptım ben Marvel tarafına. O da Karanlık Boyut 6. Onda da biliyorsunuz yer vermiştim kendisine. Bence hala 18'e basıp kullanılabilecek karakterlerden birisi. 6 kırmızı yıldız, iyi karakterlerin hepsi için de bu genel bir çerçeve olsun. 6 kırmızı yıldız tavsiye ediyorum. Kesinlikle 7 etmiyorum. Çünkü bir karakter bugün iyiyse yarın iyi olmayabiliyor. 7'ye basıp boşu boşuna altın kredilerinizi harcamayın diyeyim. Ve devam edelim. Spider Weaver'dan sonra ikinci bir karakterimiz Kang. Kang'e gelelim. Kang'le ilgili konuşalım. Neyi özel, nasıl güzel bir karakter vesaire. Kang farmlanabilir bir karakter değil maalesef. Ama yine de çok çok iyi bir karakter. 17'ye basılabilir gayet net. Açıkçası 7 yıldız olsa yani 7 yıldız kullanılır. 6 kırmızı yıldızım var zaten. Umarım atlatabilirsem kullanacağım. Peki neden Kang bu kadar önemli ve iyi? Çünkü pasif yeteneğinden dolayı arenaya düştüğünde on spawn diyor yani. Şey tarafında, Saldırırken diyor hız barlarını %5 kendi için ve bütün müttefikler için doldurur. Bu çok çok önemli bir özellik. Sizin direkt takımınızı hız olarak öne geçirdiği için Kang bayağı da bir süre iyi karakterlerden biri de olacaktır. Sadece bu değil, onun dışında çok büyük hasar vuran bir karakter. Bununla da beraber yani bu top 10'a girmesi için zaten yeterli. Büyük bir süre boyunca da Kang iyi karakter olacaktır. Hatta şöyle söyleyeyim, Kang bence yeterince güçlü değil. Ya Kang'in varyantı gelir oyuna ileriki zamanlarda bu Marvel Sinematik şeyin evreninin biraz daha ilerlemesiyle beraber ya Kang'e update gelir ya da Kang'i yeni bir karakter olarak da çıkarabilirler ya daha güçlü olabilecek bir karakter, bilginiz olsun diyorum. Ondan sonra geçelim üçüncü karakterimize, Red Hulk. Red Hulk son zamanlarda bence yine biraz düşüşte ama yine de çok çok özel bir karakter. Açıkçası konuşmaya değer yani. İki tane oyunda bizim şu an Battlefield Effect dediğimiz efekti olan karakter var. Bunların bir tanesi Nova, bir tanesi Red Hulk. Red Hulk'ın bütün işte marifeti aslında bu. Battlefield efekti oluşturmak ultisiyle ve şu gamma radyasyonu ve bununla beraber de düşmanlar üzerlerinden debuffları silemiyorlar. O yüzdendir ki çok çok önemli bir karakter ve kesinlikle hepinizin kasması, listenizde olması gereken karakterlerden birisi. Zaten eğer bu olmazsa Apokalipsi açamazsınız vesaire vesaire biliyorsunuz. Öyle bir zaten zincirde var. Apokalipse geldiğimizde bununla ilgili bir şeyler konuşacağım, bahsedeceğim zaten. Şimdi diğer karaktere gelelim. Yeni gelen karakterlerden bir tanesi fakat oyunda bayağı şey değiştirdi. Aslında bu karakteri tek başına koydum. Fakat aynı zamanda Secret Defenders takımının hepsini de burada görebiliriz. Çünkü şöyle diyeyim. Diğer karakterleri koymadım Secret Defenders'tan ama onlar da kesinlikle burada olabilirdi. Şöyle genel olarak bir bakacak olursak hatta o takıma. Secret Defenders'a bir girelim. Buradaki Photon, Ghost Rider ve Miss Marvel Hardlight, bu karakterlerin hepsini aslında ilk ona yazabilir miydik? Yazabilirdik. Ama bunların hepsini koymaktansa ben sadece Black Cat'i koymayı tercih ettim. Çünkü Black Cat bu takımın efsanevi karakteri ve açıkçası hep beraber güçlü bir takım. Yani Black Cat olmazsa onlar o kadar iş yapar mı vesaire ama şu an arenadaki metayı oluşturan karakterler. Secret Defenders takımından şey düştüğü zaman, Doctor Strange, orijinal olan Doctor Strange düştüğü zaman yerine Apocalypse'i koyuyoruz. Geri kalan beşli bizim için arena metası arkadaşlar ve bu yüzden çok çok önemli bir karakter. Neden önemli? 9 tane Death Proof var üzerinde. Yani ölümsüzlüğü var 9 tane.
Şarjı var, bağışıklığı var. Bunun dışında ultisiyle beraber kendisi şeyi de çalabiliyor. Safeguard'ı da çalabiliyor biliyorsunuz karşı taraftan. Eğer saldırdığınız kişide safeguard varsa ondan safeguard alıp kendine geçirebiliyor. Bu tarz özellikleri var. Hız çubuklarını düşürüp işte travma, kanama, işte bozulma ve stun gibi şeyler vurabiliyor. O yüzden baya baya güzel bir karakter. 9 tane ölümsüzlüğü olması da manidar tabii ki kedi olduğu için. Bence çok iyi bir karakterdir kendisi. Şimdi geçelim başka karaktere. Ben bu karakteri koymak istedim. Bence atlıların arasında en iyisi diye düşünüyorum. Zaten atlıları çok fazla koymadım açıkçası. Birazcık oyundaki moda değiştiği için, meta değiştiği için diyelim ya da. Bence Morgan Le Fay atlıların arasında en iyisi arkadaşlar. Yani teke tek hepsi maç yapsalar Morgan Le Fay hepsini kazanabilir. Çünkü gerçekten yetenekleri çok iyi. Red Hulk'la bazen kaybedebilir. Şeyine bağlı, o Battlefield efektine bağlı olarak. Ama onun dışında atağı çok sağlam bir takım. Karşı tarafın yeteneklerini kapatıp hem striker, vurucu, hem kontrolcü karşı tarafın yeteneklerini kapatıyor. Hem komple canını çekiyor. Karşının bufflarını temizliyor. Bu karakterde daha ne olsun yani. Gerçekten çok iyi bir karakter. Ve mistik tarafta bence en güçlü karakterlerden birisi. Bence yani atlılardan bir tanesini seç abi. En iyisi bu olsun deseniz bence kesinlikle Morgan Le Fay derdim. Genel özellikleri çok fazla iyi. Kendisinde ve Darkhold'dakilere bariyer vermesi iyi. Safeguard olması iyi. Onun dışında hızlandırıyor mistik şeyleri. Karşı tarafta mistik düşman olunca kendini hızlandırıyor. Hatta %20'ye kadar hızlandırabiliyor. Karşı komple mistikse falan filan. Morgan Le Fay çok çok iyi bir karakter, o yüzden bilginiz olsun. Geçelim diğer karakterlere, biraz karanlık boyutlardan karakterler bakalım. Dormammu. Dormammu yani aldığımızdan beri, Karanlık Boyut 5'ten beri yani çok çok iyi bir karakter zaten. İyi karakter olmasının nedeni aslında herkes şey düşünür, ne derler? Buradaki biliyorsunuz Dormammu'nun yeteneğinden, pasifinden dolayı savaştığı herkes tekrardan canlanabiliyor bir kere daha. Bunu söyleyebilir herkes. Bence onun değerli olduğu kadar Dormammu'nun başka özellikleri de var. Özellikle şarj mekaniği çok önemli. Şu stun'dan bakacak olursak bu da çok iyi. Stun ve travma vuruyor aynı anda. Bu da çok önemli bir skill. Bence böyle bir skill oyunda hiçbir yerde yok. Ultisi attığınız zaman bütün takıma heal basıyor ve karşı tarafa aşırı bir hasar vuruyor. Bunun dışında şuradaki şarj mekaniği çok önemli.
Düşmanın turu geldiği zaman eğer şarjı varsa bütün pozitif efektleri flip eder diyor, tersine çevirir ve iki tane bleed atar diyor. Yani iki tane kanama atar düşmana diyor. Bu karşı tarafı baya baya yoran bir yetenek. Eğer karşı Dormammu'yu iyi temizleyemezse, hızlı bir şekilde temizleyemezlerse Dormammu'dan çekecekleri var. Gerçekten çok iyi bir karakter arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dormammu'yu ben çok severek kullanıyorum. Hala da kullanmaya devam edeceğiz. Fakat yeni gelen karakterlerden genel olarak gördüğüm kadarıyla hasarlar bayağı yüksek. O yüzden Dormammu'yu birazcık kolay öldürebiliyorlar eskiye nazaran. O yüzden Dormammu'nuzun level'ını yüksek tutarsanız ve ekipman seviyesini size bir o kadar yardımcı olacaktır. Bunu unutmayın diyorum. Diğer karaktere geçelim. Red Hulk'tan bahsederken bir karakter daha vardı. O da Nova. Battlefield efektlerde olan. Zaten savaş tarafında çok çok iyi. Onu zaten söylememe gerek yok. Çok büyük bir hasarı var. Ve takımı Nowhere'le ilgili, yani Nowhere'de açıkçası asıl işi götüren eleman bu diyebilirim. Bayağı iyi karakter. Savaşta olduğu kadar diğer modlarda da çok iyi çalışıyor. Fakat dediğim gibi takımındaki diğerleri bunun kadar iş yapmadıkları için takımın seviyesi belli bir yerde duruyor. Fakat Battlefield efekti çok önemli. Hala savaşta çok çok değerli bir karakter. Yetenekleri de çok iyi. Hepsi alan vuruyorlar neredeyse ve basit yeteneği işte takımdakileri tekrar diriltiyor vesaire vesaire. Kesinlikle kadronuz olması gerekiyor. Bunun dışında Black Cat açmak istiyorsanız da tabii ki Nova'nız olması lazım. Bunu da bahsedelim. O yüzden de ayrıca bir önemli karakter diyebiliriz. Gelelim diğer bir karaktere. O da Val arkadaşlar. Val oyuna gelmesiyle beraber açıkçası yeni gelen bu Asgard takımını, Bifrost takımını bayağı bir geliştirdi diyebilirim. Daha doğrusu bayağı bir Asgard'ları öne taşıdı diyebiliriz. Zaten baskın takımının olmasının yanında, yani baskında kesinlikle Val'ın özellikleri kullanılıyor. Bu Bifrost da bu Val'ın özelliklerine dayanan bir takım. Çünkü bütün takımı tekrardan diriltip geri getirebiliyor. Val'ınız ölmedikçe sizin Bifrost takımınız iş yapıyor kısacası. Bu çok çok önemli. Ve eğer Bifrost takımınız varsa Cosmic Crusade'de de şu an aşırı iş yapıyor. Belki bir sonraki sezonda iş yapmayacaktır. Fakat bu sezonda baskın özellikleri de ikinci odada aktif olduğu için Bifrost neredeyse o odayı tamamen tutuyor. Fakat tabii ki antileri yok mu? Var. Fakat Val'ınız ne kadar güçlüyse o odanın yıkılması da o kadar zor oluyor. Dediğim gibi eğer Val'ı yatıramazsanız bütün takımını tekrardan geri çağırıyor, diriltiyor vesaire vesaire. Ve çok çok iyi bir karakter. Hasarı da yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Sonraki karaktere geçelim. Quicksilver.
Şey soruyorsunuz bir de yorumlarda da görüyorum. ISO 8'de şimdi Apokalips'i de açtıktan sonra diyelim. Şeyleri ISO 5'leri nereye koyalım? Arkadaşlar ben Quicksilver'dan başladım. Bunu da söylerim, anlatırım neden başladığımı. Ve devam edeceğim tabii ki diğer karakterlerde de. Quicksilver bunları hak eden karakterlerden bir tanesi. Bayağı iyi bir karakter arkadaşlar. Bence açmanızda vesairede bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Cosmic Crusader'ın hepinize geliyor. 7 yıldızda yapabilirsiniz. Bütün özelliklerini maksimumlamanızı tavsiye ederim. Çok iyi karakter. Bunun dışında kırmızı yıldız almanızı da tavsiye ederim Quicksilver'a. Cosmic Crusader'de olduğu kadar bir dönem arenada da iş yaptı. Hatta hala arenada iş yapabilir. Savaşta da çok fazla iş yapıyor. Bilginiz olsun. Çok büyük hasarı ve çok büyük hızı var. Bazı takımları, yani iş yapmayacak takımları iş yapar hale getirebiliyor. Aynı şekilde ve defansa koyduğunuz zaman hiç beklenmedik galibiyetler de getirebilir size. Çünkü çok hızlı ve çok iyi hasar vuruyor ve karşı tarafın da hızını düşürüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok konuştum bununla ilgili. Geçelim. Son karakterimiz 10. karakter. O da Apocalypse tabii ki. Apocalypse zaten yani bir sene uğraştık arkadaşlar almak için. Apocalypse'i almak hiç kolay değildi. Umarım Marvel Strike Force bu oyunun içinde bir rehber kanalize eder. Yani rehber koyar. Çünkü Journey Guide olması lazım burada. Bir rehber. Yani ilk başta mesela Apocalypse'e gitmek için hangi takımlar lazım? Diyelim öncelikle Morgan Le Fay. Morgan Le Fay için hangi takım lazım? Sonrasında işte ne vardı? Unlimited X-Men vardı. Onunla ilgili Rogue. Rogue'u neyle açacağız? İşte Gamma'yı neyle açacağız? Şeyi falan, Red Hulk'ı. En sonunda Archangel'ı nasıl açacağız? Sonra Apocalypse'e nasıl? Bunun için bir rehber olması lazım. Yani yeni başlayan insan bunu kavramak gerçekten zor onun için. O yüzden bunu tamamen bir kenara bırakacak olursak bir sene boyunca bu karakter için uğraştık. Başta bir fiyasko ile açılmasına rağmen daha sonrasında iyi toparladılar karakteri ve karakter baya baya iyi oldu. Birazcık açıkçası Spider-Weaver'ın antisi gibi yaptılar. O birazcık içime sinmemiş olsa da karakter çok sağlam karakter arkadaşlar. Şu an mesela Arena metasında yine Secret Defenders kullanıyoruz ama yanında Apocalypse var. Çünkü Apocalypse özellikle şu ultisini kullandıktan sonra attığı basic'le Empower olduğu zaman şuradaki Omega Basic ile burada arkadaşlar yani genelde tek atıyor bu karakter. Çünkü çok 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 iyi. %60 karakterin maksimum canının, karşıdaki karakterin %60 canı ve artı 450 hasar vuruyor. %450.
Bunu vurduğu zaman zaten tek yemeyecek karakter çok çok az. Çok az canı kalır ya da tek yer. O yüzden bu özellikleri çok iyi. Onun dışında takımı heal'liyor, onlara immunity basıyor vesaire vesaire. Çok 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 iyi bir karakter. Mutlaka hepinizin açması lazım. Ya abi Apocalypse ileride düşer, biz açmasak mı falan demeyin. Kesinlikle açın. Takımlar güncellenebilir Apocalypse'i açmak için olan takımlar. Onlara bir şey demiyorum. Belki onlar zamanla değişecektir. Ama Apocalypse şu an oyundaki en önemli karakterlerden birisi. O yüzden kesinlikle hepinizin yolunu şu an için, yani Apocalypse böyleyken özellikle oraya doğru yönlendirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum ve bu rehberde şu an, daha doğrusu bu top 10'da koymadığımız bazı karakterler var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Aşağı doğru şöyle gidecek olursak mesela Rogue. İyi karakter mi? İyi karakter koyabilirdik. Kestrel tekrar bir rework oldu. Tekrar top 10'a girebilir mi? Belki girebilir. Archangel kendine göre iyi bir karakter, neden girmesin? Doom hala iş yapacak. Ikaris ve Sersi her zaman, her zaman tabii ki olacak. Bunlar dışında şöyle biraz daha gidelim. Secret Defenders zaten hiç konuşmuyorum. Onlara yeterince bence sevgiyi verdik biraz önceki konuşmamızda. Bunlar dışında top 10'u zorlayacak hangi karakterler var? Nick Fury'e çok dikkat etmeniz lazım. Ve Emma Frost yani belli bir oyunun orta seviyesine kadar bayağı iş yapacaktır, bilginiz olsun. Ondan sonra belki düşüşe geçer. Çok da aşağı gitmek istemiyorum artık. Eskiden biraz daha tabii ki burası biraz cafcaflı ve iyiydi. Onun dışında şu bilginiz olsun. Hela ve Undying takımından da birazcık konuşalım. Çünkü ileride Juggernaut zombi gelecek arkadaşlar. Ve Juggernaut zombi geldiği zaman şut aldığınız zaman bu takım bayağı bir ölümsüz, her şeye tek atan bir takım gibi bir şey olacak. Bunu bilginiz olsun. Iron Man zombi nasıl bir etki yarattıysa Juggernaut zombi de öyle bir etki yaratacak bizim takımlar bazında. Ve büyük ihtimalle Cadılar Bayramı'nda gelecek. Bu da bilginiz olsun. Onun da bilgisini vermiş olayım. Başka konuşmadığımız bir şey var mı? Şu taraf açılmadı. Daha onlar hiç hakkında, yani Pegasus hakkında çok yorum yapmak istemiyorum ve New Avengers tarafında daha bir sonuç alamadım açıkçası. Fakat gelelim Super Skrull'a. Arkadaşlar Super Skrull şu an oyundaki en iyi karakter. Fakat açmadığım için, kullanmadığım için çok aman aman yorum yapamam. Fakat en iyi karakter olduğunu söyleyebilirim. Eğer arenanızda Super Skrull görüyorsanız, o yoksa o takımı yenemezsiniz. Kısacası böyle söyleyeyim. Ve Karanlık Boyut 6 üzerinde çalışmanız gereken ve planlamanız gereken bir şey. Açıkçası infografiği ve rehberi bunun için yaptım. Çünkü eğer planlamanızı yapmazsanız karakterlere yönelik ve onların ekipmanı üzerinde çalışmazsanız kendiliğinden açılacak bir şey değil ki. Geri kalan karanlık boyutlardaki gibi. Yani 5 ve 4'te öyleydi en son.
Diğer baştaki karanlık boyutlar yine bir tık hızlı gidiyor. Fakat bu Süper Scroll'u almak istiyorsanız buna yönelik çalışmanız lazım. Şu an belki biraz erken olabilir. Özellikle free to play oynayan insanların birazcık temkinli davranması lazım. Ama merak etmeyin. Beni takip ettikçe ben hepinize yardım edeceğim. Şimdiye kadar olan bütün karanlık boyutlarda rehberiniz olduğum gibi bu Süper Scroll'u açarken de rehberiniz olacağım arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Umarım yeterince bilgilendirebilmişimdir sizi bu videoda da. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.